Hemen Budapeşte'nin Peşte tarafına geçelim. Çünkü ben çok merak ediyorum. Avrupa'yı gündüz gözüyle ilk kez göreceğiz. O yüzden hadi başlayalım. Biraz tempo.
Budapeşte şehri aslında iki farklı bölgeden oluşuyor. Buda ve Peşte. Buda tarafı, yani bizim konakladığımız kısım, daha huzurlu ve şehir manzaralı bir alan. Bugünse köprüyü geçip Peşte tarafına gidiyoruz. Peşte şehrin daha canlı, hareketli ve modern kısmı. Hem New York Kafe'de kahvemizi içeceğiz hem de şehri keşfetmeye çıkacağız.
Airbnb evi her şeye o kadar yakın ki mesela herhalde 2 dakika falan yürüdük. 2 dakika sonra otobüs durağındayız. Eğer 5 dakika yürüseydik metrodaydık. Ya da işte birazcık daha yürüseydik zaten gitmek istediğimiz yerdeydik. <laughs> Ama biz yine de bineceğiz. Şimdi 9 durak sonra gitmek istediğimiz yerdeyiz. Merak ediyorsanız şu an videoya beğeni atmayı unutmayın. Çünkü bunlar beni motive ediyor. Her beğeni bir al, gönlünce gez 2 euronla. <laughs> Biz şöyle iki tane turist kartı aldık ve böyle sınırsız binebiliyoruz. Bindiğimiz yerlerde de bunu gösteriyoruz ve hiçbir şey okutmadan geçebiliyoruz. Ama zaten hani bindiğimiz her şey bomboş olduğu için kimse takmıyor. <laughs> Ya da göstermeden biniyoruz. Hiç sorun bile etmiyorlar. İnsanlar arka kapıdan falan biniyor. Böyle. <laughs> Günümüzün en pahalı kahvesini içmek için New York Kafe'deyiz şu an. Bu sıra o kadar uzun ki bizi gelmemize yakın olan herhangi bir zamanda rezervasyon bile bulamadık. Yani şu an bu sıra rezervasyon sırası bile olabilir. Emin değilim. Ama içerisi o kadar muhteşem ve o kadar güzel ki insanlar bu sırayı beklemeye göze alıyor ve herkes sabahın köründe burada sıraya giriyor. Siz burada olsaydınız bu pahalı kahveye bu kadar para vermek için bir sıraya girip bekler miydiniz? Yorumlarda buluşalım. İçeride görüşmek üzere.